Hayatlar kurtarmak için her riski öngörmek ve her adımı planlamak, her yere ulaşmak, tüm gücü seferber etmek, tüm birimlerin uyum içinde çalışmasını sağlamak, her an, her duruma hazır olmak gerek. Hazırsanız bir an bile beklemezsiniz. Bir an bile gözünüzü kırpmazsınız. Bir kalp atacaksa, bir yüz gülecekse, bir can daha kurtulacaksa bir an bile durmazsınız. Zor diye bir şey olmaz. Olamaz. Hazırsanız hiçbir engel sizi durduramaz. Hazırsanız korkmazsınız. Göze alırsınız her tehlikeyi. Hazırsanız bir an bile beklemezsiniz. Vazgeçmezsiniz. O ele ulaşana, o cana dokunana kadar pes etmezsiniz. Hazırsanız hiçbir yer uzak değildir yardım elinizi uzatmak için. Hazırsanız size sığınanlara kucak açar, destek olursunuz. Kendinizi, ailenizi unutur, umudu, can yoldaşı, ailesi olursunuz mağdurların. Hazırsanız hayatlara dokunursunuz. Hazırsanız hayatlar kurtarırsınız. Dünyanın herhangi bir yerinde bir kalp daha atmaya devam eder, bir can daha kurtulur, bir yüz daha güler. Eğer siz hazırsanız. Biz hazırız. Türkiye'nin ortak gücünü harekete geçiren kurum olarak afet müdahale planlarımızla, acil durum senaryolarımızla, organizasyon ağımızla, lojistik altyapımızla, eğitimlerimizle, ekiplerimizle hayatlara dokunmak için hazırız. Türkiye ve dünya için hazırız. Başbakanlık Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı, AFAD. İlk önce hayat.